Ben e, Tarkan Güney, beden eğitimi öğretmeniyim. Aynı zamanda Nevşehir Üniversitesi futbol takımında antrenörüyüm. E, biz Nevşehir Mimart Masterlar olarak bundan önce e, bir defa Manavgat'a, e, bir defa da Antalya iline e, turnuvalara katıldık. Oradaki görmüş olduğumuz e, konsepti burada uygulamaya çalıştık. Ve e, önce hesapladığımız on altı takımla e, bir turnuva düzenlemekti. Ancak bazı takımlarımızın mazereti çıktığı için e, bu sayı sekize düştü. Ve şu an için sekiz takımla e, turnuva düzenliyoruz. Burada görmüş olduğunuz e, sporcuların hepsi e, otuz beş hatta kırk yaş üzeri e, sporcular. Geçmişte e, profesyonel olarak futbol oynamışlar. A, profesyonel olarak oynamadıysa bile e, gönül vermiş insanlar, futbola gönül vermiş insanlar. Şu anda halihazırda çeşitli takımlarda antrenörlük, hocalık ve veya yöneticilik yapan insanlar. E, turnuvamıza Gaziantep ili katıldı, Adıyaman ili katıldı, Manavgat, Antalya Manavgat ilçesi katıldı, e, Uşak e, katıldı. İstanbul'dan Silivri ve Zeytinburnu olmak üzere iki tane takımımız katıldı. Aksaray ve e, Nevşehir olarak biz katıldık ve sekiz takımı e, bir araya topladık. Güzel ortamda, Avrasya Otel'de e, sahası içerisinde her türlü imkanı olan, e, içeride yemeklerinden olsun, personelinden olsun bize yardımcı olmaya çalışan bir otel. Bu ortamda güzel bir şekilde e, turnuvamıza başlattık ve bugün ikinci günü. Şu an üçüncü maçları oynayacaklar gruplarında. E, gayet de güzel, e, sağlıklı ve e, sakatsız bir e, turnuva oluyor şu ana kadar. İnşallah, inşallah bundan sonra da aynı şekilde olur. Bizim amacımız burada e, saha içerisindeki yarışmadan çok, e, tabii ki başladığı zaman ister istemez mücadele ve hırs oluyor ama e, esas amacımız insanların birbirini tanıması, daha güzel vakit geçirmesi. Özellikle de yöremizi tanıtmak. İlk defa gelen e, insanlar çok fazla burada. Bizim e, Kapadokya bölgesi dediğimiz zaman ya en azından gidelim görmediğimiz bir yer bize de bahane olur diyerek e, yola çıkan insan sayısı fazla. Önümüzdeki yılda inşallah aynı şekilde bu turnuvayı düzenleyeceğiz e, ve geleneksel hale getireceğiz. Daha fazla takıma ulaşmayı hedefliyoruz. En azından e, en başında e, planladığımız on altı takımı önümüzdeki yıla buraya getirmeyi istiyoruz ve inşallah getireceğiz de. Çünkü çok iyi bir ortam şu anda. Gelen insanların hepsi çok memnun. Ee, biz de memnunuz. Onların memnuniyetinden biz de memnun, memnuniyet duyuyoruz. Dün açılışımızda Sayın Bakanımız burada olmasaydı e, belediye başkanımız, garnizon komutanımız, valimizin de gelme ihtimali vardı. Onlar da burada olacaklardı. Ancak e, yine de Nevşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bize Mehteran takımını gönderdi. Açılışta güzel bir e, gösteri sundular bize. Buradaki insanların da çoğu e, memnun kaldı bu işten. Yarın e, saat on iki buçuk veya birde e, ödül törenimiz var. Ve hayırlısıyla yarın bitireceğiz inşallah. Dediğim gibi e, sakatsız, sağlıklı bir turnuva olur. Bu zamana kadar iyi geldi. Bundan sonra da iyi gider inşallah.
Ben Manavgat Masterların hocasıyım, Enver Özden. Ee, e, Nevşehir'in e, davetlisi üzerine buraya gelmeyi düşündük ki İzmir'den de davetiyemiz vardı. Buranın güzelliklerinden faydalanmak için arkadaşların davetlerini kıramadık. Geldik, çok güzel, ortam çok güzel. Ee, Nevşehir'imiz, Avanos, her şey çok güzel, mükemmel.
Kaç yıldır futbol oynuyorsunuz ya da ilgileniyorsunuz? Futbol merakınız nereden?
E, futbol ben e, amatör olarak e, bin dokuz yüz seksenlerde başladım. İşte hala aktif olarak devam ediyoruz. elli kusur yaşındayım, bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Aktif olarak devam ediyoruz. Devam ettirmeye çalışıyoruz.
Merhaba, önce bir sizi tanıyabilir miyiz?
Ben eski Beşiktaş, Malatyaspor Antep kalecisi Suat. Kadırgalıyım. İşte e, buraya turnuvaya, sosyal aktiviteleri geliştirip dost edinmeye geldik. Sporun da bir kardeşlik bütünleşmesi içerisinde olduğuna göre biz de arkadaş edinmek e, ve bu sayede de dostluğu pekiştirmek. Amacımız o.
Hocam kaç yıldır e, futbol oynuyorsunuz?
Aşağı yukarı dokuz yaşında futbola başladım. altmış üç yaşındayım. E, bir fiil bütün yaşantım boyunca hep futbolla ilgilendim ve futbolla uğraştım. Yani bir fiil sporun içerisindeyim altmış senedir.
Şu anda hocam Kapadokya bölgesindesin. E, gezmeye fırsatı buldun mu? Nasıl buralar?
Vallahi ben e, yıllardır dolaşıyorum. Ben profesyonellik kariyerimde gezmedim, görmedim bölge yok. Ama tabii Nevşehir bunlardan ayrı bir bölge olduğu için e, tabii Nevşehir, e, aklım Nevşehir'de kaldı diyebilirim.
Çık. Davut şey yaptı. Bravo. Evet, aferin. Sağ kasıklar baba, sağ kasıklar baba. Yumuşak. Yumuşak. Bravo Hakan, bravo Fiko. Bravo Erdem, bravo Saim abi. Ayaklarımızı hafif öne atarak babacığım. Tamam. Öne atarak kendinizi geri atın. Heh. Var mı bunda Sedat? Düz koşularda hafif var. Bravo, aferin.
Namusumu kaybedecektim neredeyse.
Arkaya düşürerek baba, arkaya düşürerek. Bravo Sedat. Erkan abi içeriye doğru, içeriye doğru, içeriye doğru. Hop, hop. Heh. Evet, kasık.
Aynı.
İyi, iyi, iyi. Harikasın. Hafif dışa doğru. Sağ ayakla başlayın. Evet. Heh.
Hadi Tarkan be adam ya bak.
Evet, sallıyoruz.
Allah.
Evet. Alıyoruz şunu hop.
Evet, salla. Çevir. Kasıkları falan. İyicene dıştan al. Şey, alıyoruz hop. Hop. Salla. Evet, öndeyiz. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Evet son. Hop. Rahatla, rahatla, rahatla baba. Gel bir iki tane de planjon yap. Çekilelim sağdan soldan.
Pardon.
Bir tane sağda, bir tane solda. Hoppa. Bravo hocam. Hoppa. Harikasın baba.
Önce tanıyorum.
Evet, hadi bakalım hazırlanalım.
İsmim Saim.
Hazırlanalım.
Ee, Avanos Kapadokya Spor yöneticisiyim aynı zamanda. Hem de hocalığını yapıyorum. Böyle bir turnuvanın burada düzenlenmesi gerçekten çok büyük e, gurur verici. Hiç olmazsa yani yaşlı da olsa insanların futboldan, spordan uzak kalmadığını gösteriyor. Çok iyi bir ortam var. Arkadaşlık iyi. Yani bu işlerin e, daha sık, daha çok yapılması yap istiyorum. Ee, onun için e, Nevşehir bölgesinin de böyle bir daha varmış ama ben daha bugün duydum bir veteranlar takımı olduğunu. Ee, hiç olmazsa araştırılıp Avanos'tan diğer Ürgüp, Nevşehir, Göreme oraların takımlarından da oyuncular alınsa o bölgelerden hiç olmazsa daha iyi bir çevre olur. Daha iyi bir arkadaşlık olur. Ee, hiç olmazsa biz de Nevşehir'i en iyi şekilde temsil etmek isteriz.
Hakan gitmedi çünkü.
Gel Şevket, gel Şevket, gel benimle, gel benimle.
Ara, ara. Şimdi. Evet baba.
Gel benimle, yorma.
Bravo Erdem, bravo Erdem, bravo Erdem. Olsun Erdem, olsun Erdem.
Niko bırak gireyim be. Ben de sesi attım yani.
Hakan, girsene dibine boş be abi. Dibine girme abi.
Gel. Gel Hasan. Aradan, aradan Hasan. Bravo.
Top iste göbek.
Güzel.
Yaya doğru, yaya doğru.
Gaziantep Veteran takımı olaraktan bugün Nevşehir'deyiz. Bugün Nevşehir'deki bu kampta kendi aramızda oynamış olduğumuz veteran maçında biraz sonra Nevşehir'le finale çıkma maçı oynayacağız. Bu turnuvayı bu şekilde Nevşehir'de düzenledikleri için önce Nevşehir'deki emeğe geçen tüm kişilere teşekkür ederim. Çünkü biz geçmişte Gaziantep olaraktan, Büyükşehir Belediye ve Gazki Spor olaraktan da biz Nevşehir'e geliyorduk. Aslında iyi bir çalışmayla Süper Lig başta olmak üzere birinci ligler ve ikinci liglerin kamp yeri olaraktan bu kadar otuza yakın çok güzel, mükemmel bir sahası bulunan Nevşehir'de ve Avanos gibi bir yerde bu kampların Türkiye dahilinde yapılmasının faydasının olabileceğini söylüyorum. Çünkü yurt dışına gidişlerde e, malum ulaşım sorunları artı ulaşıma ve oradaki giderlerle beraber kulüplere bayağı bir yük binmektedir. E, Türkiye'de e, Davraz, Isparta Davraz, Bolu ve Nevşehir'in e, e, kulüplerimiz tarafından da Süper Lig başta olmak üzere kullanmalarını tavsiye ederiz. Biz bugün geldik. Nevşehir'in misafirperverliğini görüyoruz. Kendilerine sizin aracılığınızda da e, hepsine teşekkür ederim.